Evet değerli izleyiciler, şimdi referanslarımızda Jess'i e, incelemek istediyseniz bu videomuzda karşılaşın. Şimdi Jess e, bizim güzel iyi referanslarımızdan birisi. E, iyi bir altın ve pırlanta e, firmasının markası. Hmm, ne yapıyor? İşte altın ve pırlanta satışı yapıyor. Şu anda altın takıları daha çok öne çıkarmak istiyor. Bunların satışını yapıyor. Biz de Jess'te nerede bulunduk? Tamamıyla web sitesinin üretimi, tasarımı, e, web sitesi konusundaki yönlendirmeler, işte çok geçmişte ürün üretimi, koleksiyon üretimi, yani üründe dahi yani pazarlamacısı, dijital pazarlamacısı olarak işte gelen ziyaretlerden veya Google üzerinden veya kullandığımız S E O yazılımları üzerinden e, şeye göre, reytinge göre yaptığımız şeylerden, ürettiğimiz ürünlerle e, müşterimizin yanında olduk. E, Google şimdi sosyal medyasını daha çok kendisi yönetiyor ve yapıyor. O sırada biz sadece önerilerle yanında olabiliyoruz. İsterse hemen orada devreye girip yapamadığı alanlarda yapmaya çalışıyoruz. Ee, biz Google reklamlarında müşterimizin yanında olduk. Bu tasarım şu anda yepyeni, en güzel, en güzel tasarımlarından bir tanesi Jess'in. Burada da mesela dünyanın en iyi sitelerinden birisini kendisine örnek aldık bu konuda. Biz hemen hemen o havayı ve ondan daha iyisini şu anda yakalamış durumdayız. Ve gördüğünüz gibi ana sayfası bu işin öncüsü olabilecek şekilde çok güzel tasarlandı. Fotoğraflarından her şeye kadar çok iyi duruyor. Biz burada müşterimiz için ne yapmış bulunuyoruz? İşte tekrar Verimli Dijital Model'in web sitesi üretimi ve yönetimi yapmış oluyoruz. İşte kurulumdan sonraki aşamada web sitesinin iyileştirilmesi, geliştirilmesinde oluyoruz. İçerik üretimi, yani blog yazılarından tutun da e, ürün işlerindeki yazılar, işte Google reklam metin yazarlığı, reklam metinlerinin yazılması, e, işte videoları, mesela biz reklam videosunu yaptık. Çok güzeldi, çok iyi bir e, katkısı oldu markamıza. İşte S E O için listeleme yönetimi kesinlikle şu anda e, altın zincir olsun, pırlanta olsun, çok iyi de S E O'da site yukarıdadır. İşte dijital pazarlama medyasının yönetimi. Biz burada Google reklamcılığından tutun diğer reklamcılıkların hepsini kastediyoruz. Bunların yapılması ve bir süre pazar yerinde, yani sosyal medyayı anlattım, sadece danışılacak noktasında duruyoruz. İşte pazar yeri sonucu bir süre işte Trendyol'da veya diğer pazar yerlerinde satmak istediği koleksiyonu vardı. Onları eklemek, çıkarmak, yorumlara cevap vermek, satışında yanında olduk. Jess Diamond'ın tamamıyla bu şekilde e, Yani tam kapsamlı verimli dijital model çalışması yaptığımız e, müşterilerimizden birisi. Mesela şöyle menüsünü görün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir menüsü var. Hem mobilde hem şeyde çok iyi. Ben şu anda masaüstü kaydı yaptığım için masa üstünden gösteriyorum. Koleksiyon mesela. Gördüğünüz gibi bana göre çok güzel bir gösterim var. İşte görüyorsunuz filtresini falan, çok profesyonel bir site. İşte İyi kalpli pırlantalar koleksiyonu. Mesela bu koleksiyon tamamıyla marka ile birlikte isminden tutun için yazılara kadar tamamıyla bizim birlikte yaptığımız koleksiyon. Buyurun bakın arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye edebilirsiniz. İşte orada da mesela bu içeriği yaparken Türk filmi, yani Türk filmlerindeki iyi kalpli çok iyi karakterler için, yani onlardan seçtik. İyi kalpli karakterlerden seçtik. Asya, Emel, Firuze, Gönül, Gülşen, Hülya, Müjde, Perihan, Türkan. Yani bunun gibi e, oradaki koleksiyon mantığımız buydu. E, sitenin kategori gösterimlerini görüyorsunuz şu anda. İşte bir tane ürününe girelim. Gördüğünüz gibi ürün sergilemesi, sitenin hızını görüyorsunuz. Yani burada inanılmaz güzel bir web sitesi çalışması var. Bir tabii işte blog çalışmalarımızı görüyorsunuz. Bu içerikleri biz yazıyoruz markaya destek olmak için. Gördüğünüz gibi. Ve şu anda çoğunluğu ziyaret alıyor. Markaya inanılmaz bir trafik çekiyor. Evet, Jess çalışmamızı size yüzeysel bakımdan ancak bu kadar anlatabilirim. İçerideki işte ne bileyim anlatılacak bir sürü şey var. Markanın özelinde olduğu için buralara çok giremiyorum. Ama bilin ki biz burada gördüğünüz gibi bu kadar iyi bir projeyi en iyi haliyle çıkartıp size teslim edebiliyoruz. Ee, bir dijital pazarlama ve dijital operasyonda yapılması gereken her şeyi markanız veya işletmeniz için yerine getirebilecek bir ekibiz, bir ajansız. Ve hizmetlerimizden faydalanmak size katkı sağlar. Biz de sizinle birlikte geliştirir, geliştirir, bizi mutlu eder. Ve burada biz mesela e, şu hizmetimizden de faydalanmanızı çok isteriz. Dijital danışmanlık, yani biz tamamıyla bir e, iyi bir tecrübemiz ve çok yayılmış bir noktada proje yönettiğimiz, bundan yararlanıp kendi markalarınızı, işletmelerinizi daha iyi yönlendirebilirsiniz. Bir de en çok e, hani yapabildiğimiz iyi olan şeylerden bir tanesi dijital denetim. Dijital denetimde ne yapıyoruz biz? Sizin adınıza, sizin e, dijital birimlerinizde çalışan arkadaşların bir denetim, bağımsız denetçiler vardır. Onlar gibi davranıp baştan sona yaptıkları operasyonu, hareket alanlarını denetliyoruz, size raporluyoruz. O raporlamadan sonra yol alınabilecek yeni otokontrol noktalarını oluşturuyoruz. Bu şekilde verimliliğinizi arttırmaya çalışıyoruz. Böyle yaparsanız kullandığınız kaynakların nereye gittiğini, nasıl olduğunu, sonra nasıl kullanılması gerektiğini e, devam ettirebilmiş olursunuz. Bu hizmetlerimizden faydalanmanızı size şiddetle tavsiye ediyoruz. E, dinlediğiniz için, <laughs> hakeza daha çok dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, dijitalde çok iyi sonuçlar almanızı gönülden diliyorum. İyi günler.